Bildiğiniz gibi Kral Şehriyar kadınlara duyduğu öfke yüzünden evlendiği her kadını evlendiği gecenin sabahında öldürürdü. Ama vezirin kızı Şehrazat bu döngüyü kırmak için çok akıllıca bir şey yapar ve bir hikaye anlatmaya başlar. Ancak hikayeyi en heyecanlı yerinde bırakır, böylece kral hikayenin sonunu merak eder ve onun yaşamasına izin verir. Bu tam bin bir gece boyunca devam eder. Sonunda kralın düşünceleri değişir ve Şehrazat'ı öldürmekten vazgeçer. Şehrazat adeta kendi hayatını kendi aklıyla inşa eder. Peki bu hikayenin bizimle ne alakası var? Şimdi düşünün, her sabah uyandığınızda yeni bir gün başlıyor, değil mi? Önünüzde kendi yazmadığınız bir hikaye varsa ve çoğu zaman da durum böyle maalesef. Doğal olarak da bu durum size kendinizi sıkışmış, bunalmış ve çaresiz hissettirebilir. Ve zaten siz bir hikaye yazmadığınızda da hayat size anında bir hikaye yazacaktır. Çünkü hayat boşluğu sevmez. Hayatın size yazdığı rastgele bir hikayede gününüzde ölecektir, ruhunuzda. Beyniniz hayatı anlatılar üzerinden anlamlandırır. Eğer her günü ve olayı bir hikayeye dönüştürmezseniz o günü sadece rastgele olayların bileşimi olarak hissedersiniz. Ama eğer kendinize güçlü bir hikaye oluşturursanız sabah uyandığınızda o günü yaşanabilir hale getirirsiniz. Peki Şehrazat hayat karşısında ne yaptı? Şehrazat'ın yaptığı şey şuydu. Hayat hikayesini kendi yazdı. Olaylara teslim olmak yerine olaya kendi bakış açısını katarak merak uyandırdı, anlam yarattı ve hayatını kurtardı. Yani Şehrazat gibi yaşamak insanın kendi hikayesini tamamen kendine özgü bir bakış açısıyla yaşaması ve ona anlam yüklemesidir. Arjantinli yazar Luis Borges diyor ki, bana Şehrazat deyin demiyorum ama bu hayatta ne yaptıysam Binbir Gece masalları sayesinde yaptım. Siz Borges ya da Şehrazat olmak zorunda değilsiniz. Ancak hayata anlam katmak istiyorsanız kendi hikayenizi kendiniz yazmak zorundasınız. Özellikle de hayatın anlamsızlığından şikayet ediyorsanız ya da hayatın yazdığı hikayeden memnun değilseniz. Bunu bilinçli olarak belirlediğinizde hayat artık sadece akıp giden bir zaman dilimi olmaktan çıkar ve yönetebileceğiniz bir anlatı haline gelir. O nedenle bugünün hikayesini siz yazın ve unutmayın, hayat anlatılar üzerinden yaşanabilir hale gelir. Bugünün hikayesini siz mi yazacaksınız yoksa hayata mı bırakacaksınız? Karar sizin elbette. Ama eğer siz yazacaksanız şimdi kendinize sorun bakalım. Bugün hayatımın hikayesindeki rolüm ne? Kendi yazdığım hikayeyi mi yaşıyorum yoksa başkasının benim için yazdığı bir hikayenin içinde bir figüran mıyım? Unutmayın, hayat bazen tek bir soruyla başlar.